Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çok üzücü bir haberim var. Siz de biliyorsanız Roblox hacklendi arkadaşlar. Hiçbir hesaba giremiyorum. Hiçbir hesabıma yeni hesap da açamıyorum. Arkadaşımla videolar çekiyoruz şu an onun hakkında. Bakın mesela bir hesabıma girmeyi deneyeyim. Bunu diyor. Hesap açmayı deneyelim. Durun yapma. İşte arkadaşlar olmuyor. İşte böyle bir durumumuz var. Şimdi hepinize geçmiş olsun. Bay bay.